Siber Game'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Clash and Clans ikinci bölüm oynuyorum. Dayanamadım, oynuyorum. Gördüğünüz gibi en son ne yapmıştım? Asker yapıyordum ben ya. Dur. Vereyim kardeşime veriyorum çünkü ben kendim çekerken oynayamam. Şimdi arkadaşlar ben gözlüğü çıkartsam mı? Çıkartayım ya. Gözlükle göremiyorum. Şimdi askerlere bakıyoruz. Şimdi askerlerimiz dolu. Şimdi bizden görev mi istemiş? Evet, öldürmemizi istiyoruz. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben zaten canlı yayınımı böyle çıkacağım. Sonra canlı yayın yaparız. Kanala geçmeden önce. Belki geçmeyebilirim, bilmiyorum. Ne yapalım? Öyle çok sıcak oluyor ya. Şu görevimizi tamamlayalım. Aa, şunu değil de. Şu şeyi yükselt diyor. Paramız az. Para toplamak için yine o Colvin'lere saldıracağız. O eziklere saldıracağız da. Colvin eldiveni. Heh, sonunda girdi. Şimdi kardeş. Evet. Saldırın ezikler. Hadi yavrum, hadi hadi. Evet. Koş Taçmin, koş Taçmin. Hadi yavrum, hadi. Alırsınız. Helal. İçeri gir, koş. Koş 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 koş. Labirent gibi oğlum. Bomba. Ay mallar. Ama bu geri zekalı orada ne yapıyor? Koş. Koş Taçmin. Bomba. What the fuck? Şimdi. Hala orada mı? Oğlum sen niye oradasın mal? Heh, koş. Ha, sen gidene kadar mal. Eve dön. Ki askerler durmayacak, görürsünüz. Bak askerin hepsi gitti salaklar. Asker eğit. Var ya bunun kaşına. Şimdi şunu yapalım. Şunu yapalım. Sen hazırda bekle. Şimdi göreve bakalım. Daha büyük kasalar. Bir altın deposunu 5. seviyeye kadar yükselt. Altın madeni. Altın deposu. Yükselt. Yükselt be ya. Yükselttik.
Yükseltme. Şimdi bitirme. Daha iyi oldu. Yeni seviye 4. Oğlum ben harbi nereden alacağım görevleri ya? Bunlar mı? Başarılar bunlar. Abi harbi görevler yok. En son verilen bir şey vardı galiba. Beyler ben bu görevi bulacağım. Ben internetten bakacağım. Ben bu görevi bulacağım. İnadıma bastım. Abi harbi ben terledim ya. Lan. Ay terliyorum. Altına. Tamam tamam. Ben savaş çıkayım. Kardeş sen dur bir. Toplu hücumu. Aa. Beyler bu biraz bizi zoracak gibi. Şimdi burada doldurur mu? Buraya giriş yok. Helal beyler helal. Abi gidin şunları öldürün. Abi nasıl bir malsınız şunları. Mal. Mal. Öküz. Onlara saldır onlara. Mal. Lan salak iki kişi kaldınız mal. Mal. Tek kişisin. <laughs> Geri zekalı. Öküz. Çıkışa gel lan sen. Çıkışa gel sen. Çıkışta ya. Ay be ne ya. Poh gibi kokuyor. Topla sen. Oh be nefes alıyorum. Oh. Geri geldim. Lan bana bak. Ben kışlayı güçlendireceğim oğlum. 1000 var tamam. Ben şimdi bir askere gideyim de görürsünüz. Anneme söyleyeceğim görürsün ben şimdi. Oley! Tamam biraz koş.
Beyler ya. Şimdi ben yarım saat bunları mı bekleyeceğim lan? Ama harbiden ben bunları yarım saat bekleyeceğim ya. Ne yapayım lan o zamana kadar? Videoyu durduramam da. Bu kadar iki kişiyle acaba saldırsam ne olur lan? Dur dur o zaman Goblin düş. Altın kapmaca. O nasıl iş lan? Gözü şöyle bir yere koyayım. Tatlı zafer. Çoklu oyuncuya mı geçeyim? Aynen. Global değil lan. Güzelmiş. Şampiyonlar. Bronz var, gümüş var, altın var, kristal var, ustalarım var. En iyi klan. Immort. Ve en iyi oyuncular. Çok iyi oyuncular varmış lan. Takım olamam kardeşim ben şimdi. Ömer hangi görevi? Onun görevi yok ya. Görev oyunda görevi bulamadım. Bu nasıl iştir kardeş ya? Kime bir şey mi üreteceğiz? Kardeş harbi bir şey mi üreteceğiz ya? Dükkana giriyorum. Tam dükkana girdim. Dekorasyon mu alacağım acaba? İşte meşale alabiliyor. Bir işe yarar mı acaba ya? Hiçbir işe yaramadı kardeş. Vallahi hiçbir işe yaramadı. Oğlum görevler nerede lan? 8 dakika oldu, bütün videoyu görevleri bulmak için harcıyor. Bunlar mı? Evet. Harbi görev yok. Vallahi billahi görev yok. Allah'a görev yok. Bu mu lan? Bu mu lan? Lan dayı. Buradan. Müzik açık. Lan. Abi video bitti ben. Eşkıcı görev yok. Oyunu ben savaş için oynuyorum. Başlayacaksın daha küçük. Bir tane daha sonra benim barbarlarım geliyor benim. Benim yavrularım geliyor. Müziği sevdim mi lan?
Emo, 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 emo. Kardeş ya. Savunma yapayım o zaman ben de bu arada. Tuvar. Severim ben tuvar. Duvar nerede lan? Ben şurayı fethedeyim. Kardeş tamam. Şu kadar yaptık. Şurası kapı olur. Ordu kampından kapı başlıyor. Çünkü orada hemen onları taküccat. Param bitti. Fakirim oğlum ben. Fakir ya. Fakiriz abi. Heh tamam şimdi. Toplu hücuma geçecek lan. Bak güçlü yerler gitmiş. En fakir yerine geçelim. Şurası biraz şey yer ama. Şuraya bir tane koyalım. Ta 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 ta. Ta ta ta. Ta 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 ta. Aa, hepsi burada mal. Lan şuradan gir mal mal oradan değil mal. Bunlar nasıl mal ya? Bunlar nasıl mal ya? Bunlar nasıl? Bırakıyorum. Aa tabii he. Kızdırdılar beni. Eve dön kardeş sen bir eve dön. Ben şimdi bunların hepsini tek bir yerden savaşıyorum oğlum. İki yerden savaşıyorum. Orası savaş oluyor. İşinden hepiniz ağzına. Evet tamam kardeş. Sıkıntı değil.
Dolu mu? Kardeş abi ben nasıl yapayım bunu ya? Yükselt abi yükselt. Ben hatta birkaç tane yapayım. Bundan bana çok lazım. Hemen bir yere saldırırım. Bu da son saldırım. Bırakıyorum. Yoksa oyun bölüm bitireceğim. Ay çok şey yok. Bu sefer yaptığım aynı hatayı yapmayacağım. Kardeş buna. Kardeş buna. Buna kardeş buna. Hep aynı hata yapıyorlar. Ordumun şeyini güçlendireceğim. Hadi. Helal. Tamam. Tamam koş. Helal. Helal. İlk kez sevdiğim sizi. Helal hadi alırsınız. Alırsınız. 15 dakika olmuş. Alırsınız. Hadi hadi. Alırsınız. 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 Bir dakika ben maskeyi kapatayım ya. Helal. Öldük, öldük, öldük ne garip, öldük ne garip, öldük, öldük ne garip, öldük. Yaşıyoruz, yaşıyoruz ne garip, yaşıyoruz ne garip, yaşıyoruz, yaşıyoruz, yaşıyoruz. Bu bölüm çok sıkıcı oldu lan. Sıkıcı bir hayat yaptı koyacağım bölümün adını.
Yes! Ne oldu lan? Ha, yenilmiyordun lan. Ha, ne oldu lan? Ne oldu, yenildin, ne oldu? Bu da mı iş değil be? Benim kişi de doldu. Hadi lan bir savaş daha yapayım, ben bu oyunu sevdim. Bunu yap, ölürsem ya da kazanırsam. What the fuck? Oha. Bebe. Arkada bir tane. Bomba fırlatıyor. Hadi. Hadi alırsınız. Hadi. Motherfuck yok, motherfuck yok, motherfuck yok, motherfuck yok. Oraya değil ama nasıl mı oluyor? Bir en zeki şu lan. Mal. Kaybetti. Bu ikisi ne mal askerlerim var benim ya. Benim ne mal asker lan? Aa, yenmişim. Allah, nasıl yendim lan? Oha. Tamam, ben böyle kaynakların hepsini. Şimdi kardeşim sen şuradan. Ah be.
Tamam, o kadar yeter. Ama bir tane daha savaş yapmak istiyorum. Yapsam mı yapsam. Altına hücum. Oğlum ben duramıyorum lan. 20 dakika oldu video. Eh anasını. Eh anasını. Oğlum bunlar ne mal askerlerim var benim ya. Ne mal askerlerim var benim. Ne mal askerlerim var benim. Gidiyorlar inadına saldırıyorlar. Neye? Onlara. Neye? Onlara. Dur lan dur dur, ne yapıyorsun? Heh, mal. Tamam. Ne mal askerlerim var benim. Ne mal askerlerim var. Aa, öldürmüşler. Var hepsi mal. Ölecekler şimdi. Mal. Bekle ben gideyim şimdi videoyu kesinlikle bitiriyorum çünkü benim mallar ölecek. Ha bu arada arkadaşlar ben artık daha sempatik bir olacağım. Maske niye tikiyorsan diye sorarsanız kış geldi lan, üşüyorum onun için. Mal! Mal! 3 Aa yenmiş. Abi nasıl yendik? Abi ben nasıl yeniyorum? He şu ikisini öldürmüşüm. Tamam lan. Ben de ikinci diğer oyunu da öyle kazanmışım lan. Şöyle gireyim size. Şuradan bir totem kadar asker üreteyim. Tamam. Bir videomuzun daha sonuna mı gelsek? Evet gelelim artık. Üç savaş önce. Hadi bitiriyorum bir savaş yapayım dedim. Yendim. Hadi bitiriyorum bir tane daha savaş yapayım. Yendim. Hadi bitiriyorum bir tane daha savaş yapayım dedim. Yendim. Acaba bir tane daha savaş yapsam. Oyunu çok seviyorum lan. Sevdim oyunu. Önceden abi oyunun tek bir şeyi var kötü. Görev nerede kardeşim? Görev nerede? Şunlar mı? Burnum acıyor ama. Ama paşarılar.
Köşede bir yerde körev çıkacak. Köreve dokunacağım. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Nasıl kapanıyor bu? Şöyle bir düğme. Hadi görüşürüz.